English-Turkish Phrasebook. Communication Phrases in English. Could I use your phone, please? Telefonunuzu kullanabilir miyim? Sure. Elbette. Could you find a telephone number for me? Benim için bir telefon numarasını bulabilir misiniz? Where can I get a phone card? Nerede telefon kartı bulabilirim? Could you give me the room number? 402. Beni 402 numaralı odaya bağlayabilir misiniz? Do I have to go through the switchboard? İlk önce santrale bağlanmak zorunda mıyım? Do I have to dial O first? İlk önce sıfırı tuşlamak zorunda mıyım? Could you dial this number for me, please? Benim için şu numarayı arayabilir misiniz? Could you put me through extension 124, please? Dahili hat 124'ü bağlayabilir misiniz? What's the charge per minute? Dakikası kaç lira? The signal is weak here. Burada sinyal zayıf. My battery is low. Şarjım bitmek üzere. Where can I charge my cell phone? Cep telefonumu nerede şarj edebilirim? Can I take Who is this, please? Kiminle görüşüyorum? Is this Hakan Kara? Hakan Kara ile mi görüşüyorum? I'm sorry, I've dialed the wrong number. Affedersiniz, yanlış numarayı aradım. I can't hear you. Sizi duyamıyorum. Excuse me, I don't speak Spanish. Affedersiniz, İspanyolca bilmiyorum.
Is there anybody who speaks English? İngilizce konuşan biri var mı? Extension 225, please. Dahili hat 225'i bağlar mısınız lütfen? Could you ask him to call me back? Ona beni aramasını söyler misiniz? My name is Hakan Kara. Benim adım Hakan Kara. My number is 230 4456. Telefon numaram 230 44 56. Could you tell him I called? Ona aradığımı söyler misiniz? I call back tomorrow. Yarın yine ararım. Did you receive my email? E-mailimi aldın mı? I'd like to send an email. Bir e-mail göndermek istiyorum. I'd like to access my email. E-mailime ulaşmak istiyorum. Can I do it on this computer? Bu bilgisayarda yapabilir miyim? Would you show me how to log on? Nasıl oturum açılacağını gösterir misiniz? Is there a cyber cafe around here? Yakınlarda internet kafe var mı? I cannot get online. Is there Wi-Fi here? İnternete bağlanamıyorum. Buralarda kablosuz bağlantı var mı? What is the network name? Ağ adı nedir? What is the password? Şifre nedir? I updated my blog. Blogumu güncelledim. No, I'm not busy. I'm just surfing the web for now. Hayır, meşgul değilim. Şu anda sadece internette geziniyorum. Which browser do you usually use? Genellikle hangi internet tarayıcısını kullanıyorsunuz? Can we become friends on Facebook? Facebook'ta arkadaş olabilir miyiz? What is your Facebook ID? Facebook kimliğin nedir? Do you use Twitter? Twitter kullanıyor musun? What is your Twitter username? Twitter kullanıcı adın nedir? Do you tweet often? Sık sık tweet atıyor musun? Can I follow you on Twitter? Seni Twitter'da takip edebilir miyim? I'd like to make a phone call. Bir telefon görüşmesi yapmak istiyorum. Is there a payphone? Ödemeli telefonunuz var mı? A phone card, please. Bir telefon kartı lütfen. Do you have a mobile? Cep telefonun var mı? What's your mobile number? Cep numaran nedir?
Can I use your mobile? Cep telefonunu kullanabilir miyim? My mobile number is 537-256-2244. Cep numaram 537 256 22 44. Hello. Alo. Hello. I'd like to speak to Mr. Brown, please. Alo, Bay Brown ile görüşmek istiyorum. Who is calling? Kim arıyor? This is Hakan Kara. Ben Hakan Kara. Just a moment. Bir saniye. Can I speak to Mr. Brown? Bay Brown ile görüşebilir miyim? It's Hakan Kara. Ben Hakan Kara. How do I get an outside line? Dış hat araması nasıl yapılıyor? I'll call back later. Daha sonra yine ararım. I'm putting you through. Sizi bağlıyorum. It's engaged. Hat meşgul. Please try later. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Do you want to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Please leave a message after the tone. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakın. Please turn your mobile off. Lütfen cep telefonunu kapat. I will text you. Sana kısa mesaj atacağım. Can you text me? Bana kısa mesaj atabilir misin? Do you have an email address? E-mail adresin var mı? What's your email address? E-mail adresin nedir? How do you spell it? Harf harf söyler misin? My email address is bp735@hotmail.com. E-mail adresim bp735@hotmail.com. Can I send an email? E-mail gönderebilir miyim? Did you get my email? Gönderdiğim e-maili aldın mı? Are there any internet cafes here? Buralarda internet kafe var mı? How much is it to log on for an hour? Bir saat internete girmek kaç lira? I can't log on. Oturum açamıyorum. Do you have a fax? Faksınız var mı? I want to send a fax. Faks göndermek istiyorum. What's your fax number? Faks numaranız nedir? My fax number is 216-535-6678. Faks numaram 216 535 66 78. Who is calling? Kim arıyor? This is John Green. Ben John Green. Engaged. Can I take a message? Hat meşgul. Mesajınızı alabilir miyim?
I'll call back later. Daha sonra yine ararım. Where can I buy a phone card? Nereden telefon kartı alabilirim? I want to make a phone call. Bir telefon görüşmesi yapmak istiyorum. What is your mobile number? Cep numaranız nedir? An outside line, please. Dış hatta bağlanmak istiyorum. I'll soon be there. Biraz sonra orada olacağım. I need money urgently. Acilen paraya ihtiyacım var. Miss you. Seni özledim. Thinking of you. Seni düşünüyorum. I feel so lonely. Kendimi çok yalnız hissediyorum. I like you. Senden hoşlanıyorum. I love you. Seni seviyorum. I'm happy. Mutluyum. I'm sad. Üzgünüm. Do you have email? E-mail'in var mı? All lowercase. Tüm harfler küçük. All uppercase. Tüm harfler büyük. Can I send an email? E-mail gönderebilir miyim? Did you get my email? E-mailimi aldın mı? Is there somewhere I can check my emails? E-maillerimi kontrol edebileceğim bir yer var mı? Do you have Wi-Fi? Kablosuz bağlantınız var mı? Is there an internet cafe around here? Yakınlarda internet kafe var mı? Yes, there is one in the shopping center. Evet, alışveriş merkezinde bir tane var. Do you want 15 minutes, 30 minutes or 1 hour? 15 mi, 30 mu yoksa 1 saatlik bağlantı mı istiyorsunuz? 30 minutes, please. Can you help me log on? 30 dakika lütfen. Oturum açmama yardım eder misiniz? Okay, here is your password. Pekala, işte şifreniz. Can you change this to an English keyboard? Klavyeyi İngilizceye çevirebilir misiniz? I'll take another quarter of an hour. 15 dakika daha bağlanmak istiyorum. Is there a printer I can use? Kullanabileceğim bir yazıcı var mı? Can I call abroad from here? Buradan yurt dışını arayabilir miyim?
How do I get an outside line? Nasıl dış hatta bağlanabilirim? What's the code to call the UK from here? Buradan İngiltere'ye bağlanmak için kod nedir? Hello, can I speak to Mehmet? Merhaba, Mehmet ile görüşebilir miyim? Yes, that's me speaking. Ben Mehmet. Do you have a charger for this? Bu telefon için şarj aletiniz var mı? Can I buy a SIM card for this phone? Bu telefon için SIM kartı alabilir miyim? Where's the telephone? Telefon nerede? May I use your phone? Telefonunuzu kullanabilir miyim? Can I telephone from here? Buradan telefon edebilir miyim? I would like to make a phone call. Bir telefon görüşmesi yapmak istiyorum. I would like to send a fax. Fax göndermek istiyorum. I want to ring this number. Bu numarayı aramak istiyorum. What's the code for Washington? Washington şehri için kod nedir? What's the international code? Uluslararası kod nedir? It's busy. Hat meşgul. I've been cut off. Bağlantı kesildi. The lines have been cut. Bağlantı kesildi. Can I dial direct? Direkt olarak arama yapabilir miyim? Where is the nearest public phone? En yakın ankesörlü telefon nerede var? I would like to speak to Mrs. Johnson. Bayan Johnson ile görüşmek istiyorum. Can I leave a message? Mesaj bırakabilir miyim? I want to make a phone call. Telefon görüşmesi yapmak istiyorum. I will give you a call. Seni ararım. Where can I buy a phone card? Nereden telefon kartı alabilirim? Do you have a mobile? Cep telefonun var mı? What's the number of your mobile? Cep telefonunun numaran nedir? Can I speak to Mr. Sage? Bay Sage ile görüşebilir miyim? Is Fred there? Fred orada mı? Who's calling? Kim arıyor? It's Jim. Ben Jim. Just a moment, please. Bir saniye lütfen. This is Jim Brown. Ben Jim Brown. It's me. Benim. I want to make an outside call. Can I have a line? Dış hat araması yapmak istiyorum. Hat alabilir miyim? Who am I talking to? Kiminle görüşüyorum? Hold the line, please. Hatta bekleyin lütfen. One moment, please. She's coming to the phone. Bir saniye lütfen. O telefona geliyor.
The internet suffix for Turkey is tr. Türkiye için internet eki tr'dir. What's the Wi-Fi password? Wi-Fi şifresi nedir? Do you have a free Wi-Fi? Ücretsiz kablosuz bağlantı var mı? Add me on Facebook. Beni Facebook'ta ekle. Is there a 4G signal? 4G sinyali var mı? I need to access my webmail. Web postama ulaşmam lazım. I would like to use Skype. Skype kullanmak istiyorum. I would like to print some pages. Birkaç sayfa çıktı almak istiyorum. Hello. Alo. Hakan speaking. Ben Hakan. It's Mehmet here. Ben Mehmet. Could I speak to Yusuf, please? Yusuf'la görüşebilir miyim? Speaking. Ben Yusuf. Who is calling? Kim arıyor? Could I ask who is calling? Kimin aradığını sorabilir miyim? Hold the line, please. Hatta kalın lütfen. I'll put him on. Onu bağlıyorum. I'm sorry, he is not available at the moment. Üzgünüm, şu anda müsait değil. I'm sorry, he is in a meeting. Üzgünüm, o toplantıda. I'm sorry, she is on another call. Üzgünüm, o başka biriyle görüşüyor. I'm sorry, she is not in at the moment. Üzgünüm, o şu anda burada değil. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Could you ask him to call me? Beni aramasını söyler misiniz? Can I take your number? Numaranızı alabilir miyim? What's your number? Numaranız nedir?
Could I take your name and number, please? Adınızı ve telefon numaranızı alabilir miyim? I'll call back later. Daha sonra yine ararım. Can I call you back? Seni daha sonra arayabilir miyim? Please call back later. Lütfen daha sonra tekrar ara. Thanks for calling. Aradığınız için teşekkürler. The line's engaged. Hat meşgul. I can't get through at the moment. Şu anda telefona bağlanamıyorum. I'm only getting an answering machine. Sadece telesekreter sesi alıyorum. Sorry, you must have the wrong number. Üzgünüm, yanlış numarayı aramış olmalısınız. Can you hear me okay? Beni iyi duyabiliyor musun? I can't hear you very well. Seni çok iyi duyamıyorum. It's a bad line. Bağlantı bozuk. Could you please repeat that? Tekrar söyleyebilir misiniz? I've been cut off. Hat düştü. Do you know the number for fire department? İtfaiyenin numarasını biliyor musunuz? Could you tell me the dialing code for Manchester? Manchester şehri için arama kodunu söyler misiniz? My battery is about to run out. Şarjım bitmek üzere. I need to charge up my phone. Telefonumu şarj etmem gerek. I'm about to run out of credit. Kontörüm bitmek üzere. Sorry, I ran out of credit. Üzgünüm, kontörüm bitti. I can't get a signal. Sinyal alamıyorum. I've got a very weak signal. Sinyal çok zayıf. I'll send you a text. Sana kısa mesaj göndereceğim. I'll text you later. Sana daha sonra kısa mesaj gönderirim. Could I borrow your phone, please?
Thanks for watching.